Ey gençler! Ey gençler! Kulak verin bana! İyi dinleyin hele! Bir yiğit, bir yiğit var daha 12'sinde. Ne mahallede top oynuyor, ne internet kafede bilgisayar oyunu. Sanal alemde değil, gerçekten 12'sinde bir ülke idare ediyor. 19'unda, tam 19'unda altı dili öğrenmiş. Ana dili gibi konuşuyor. Ey, ey delikanlı, sana söylüyorum, kulak ver, iyi dinle. Yürü, yürü, yürü. Hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Fatih Sultan Mehmet rolünü oynayan usta at binicisi Orhun Türkoğlu'na alkışlarımızla teşekkür ediyoruz.
Henüz 21'inde, henüz 21'inde ya ben Bizans'ı alırım ya da Bizans beni diyerek gürledi. Konstantin'i alınca anladılar fetih neydi? Zalimlerin işgal edip taş üstünde taş bırakmadıkları şehri Fatih taş üstüne taş koyarak imar etti. Kan ve gözyaşı, kapkaranlık her yer. Ufukta beliren alevden gözler. Onun heybetinden bu cihan titrer. Yeni bir çağ, yeni bir Fatih ister. Ey yiğitler, gençler, delikanlılar, size soruyorum. Bu yeni çağda kim yeni Fatih olmak ister? Gel bakalım yiğidim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber,
Maşallah, maşallah, maşallah.